Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve arkadaşlar e, Brawl Stars'ta ben bayağı kastım. Hatta e, on dokuz bin kupaya çok yaklaştım. Hemen şöyle etkinlik ödüllerimizi falan toplayalım arkadaşlar. Şöyle. Hemen şöyle dükkanımıza girelim. Bakalım ne varmış. Bu neymiş? Ha, yüz mücevher. Ha, bu arkadaşlar yeni geldi bunlar da. Arkadaşlar şu birinci gündeki şey sushi rulosu var ya. Ben arkadaşlar ondan e, eşin kostümünü çıkarttım. Size göstereyim birazdan arkadaşlar. Hemen şöyle çıkalım. Hemen dedik. Heh, hemen şöyle göstereyim arkadaşlar size eşin kostümünü. Nerede nerede? Ha, bakın bunu çıkarttım arkadaşlar. Hatta şeyde de görünüyor buradan. Bakın arkadaşlar orada. Dur. Bakın arkadaşlar Shinobi eş. yedide bir alınmış kostümler. Benim arkadaşım Tavaya kostüm aldı. Şimdi arkadaşlar savaş topunda hmm, bu haritada bir tane mic verelim arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır video atamıyordum. E, neydi? Bunun da sıkıntısı şey, bunun, bunun da nedeni e, okuldan dolayı. Okula sürekli gittiğim için annem de hafta içi e, video atmama izin vermiyor kanalıma. O yüzden sıkıntı oluyor arkadaşlar. E, ama artık yeni videolar gelmeye başlayacak. Hemen şöyle şunu öldürürsek çok iyi olacak. Arkadaşlar hemen ilk dakikadan gol yiyemedik. Ay yedik. Olmaydı size. Adam gibi gelin lan. Adam gibi gelmeyeni biz öldürüyoruz. Bilmiyorsunuz mu lan siz? Ee, gelen var arkadaşlar. Melody. Ya bu ne ya? Bir ulti de tuttursam şaşıracağım ha.
Arkadaşlar bu maçı kazansak çok iyi olacak. Aman ayı gibi. Ayı zaten. Onu öldürürsen hadi helal olsun. Senin gibi mendilini ben ta. Arkadaşlar bu videoyu hemen böyle kaybetmekle başlayacağımızı düşünmedik ya. Neyse arkadaşlar. Hemen şöyle bir Stu'yla girmek istiyorum arkadaşlar. Bakın Stu'yla kazanabilecek miyiz? Arkadaşlar ben normalde Shadow Fight iki videosu çekecektim. Ama Brawl Stars videoları daha çok sevildiği için artık YouTube kanallarında onu çekeyim dedim. Yuh! Şey diye ya. Hemen şöyle arkadaşlar. Oğlum hayırdır size? Adam gibi gelin. Adam gibi gelmeyeni biz öldürüyoruz. Bilmiyorsunuz mu ne siz? Hepimiz senin gibi hepimiz onun olacağı yeri bende ya. Allah'ım ya. Hadi onu öldürürseniz adam mısınız? Adam değillermiş arkadaşlar. Onu öğrenmiş olduk. Arkadaşlar bu takım bir tam küfür etsem olur mu? Bence olmaz. Arkadaşlar kupa kasalım derken daha çok düşüyoruz ya. Ben böyle saçmalık görmedim cidden ya. Allah'ım ya. O zaman başka ne oynasak? Ha, Crow oynayalım arkadaşlar. Crow biz e, paşaz almıştık. E, arkadaşlar bu maçı da kaybedersem artık tek bir karaktere geçeceğim. Ve o karakterle oynayacağım derken Satürn şöhretli Ji-Yong geldi arkadaşlar. Ji-Yong'un da Allah ta belasını vermesin. Gel lan. Sen bana karşımda ne yapabileceksin lan bana? Ne yapabileceğini gördük arkadaşlar. Gelin la, biz sizden mi korkacağız oğlum? Hadi be. Hadi. Mortis onu öldüremedin, adam değilsin ha. Oy. İşte mister Prime gücü arkadaşlar. Hemen şöyle ultim, her şeyimizi doldurursak adamız. Oo, kimler varmış kimler. Al lan tabii ki.
Oy arkadaşlar biz siz. Hemen şöyle çıkalım arkadaşlar. Hemen şöyle o destansı. Yine destansı. Clancy'ye sprey arkadaşlar. Sonra da sushi, sushi veriyormuş. Hayır ya, bir nokta. Şu Spike'ı da bir türlü açamadık arkadaşlar ya. Şu arkadaşlarımıza bakalım arkadaşlar. İyi. Ee, şimdi tek bir karakter seçeceğiz arkadaşlar ve onunla maçlara devam edeceğiz. Ne seçsek acaba? Şöyle güçlü bir karakter olsun. Güçlü bir karakter ben biliyorum. La mı? Yok, Lu mu değil. Bu sefer farklı bir karakter olsun. Diğer Brawl Stars videosunda da e, şey yapmıştık aynısı. Şöyle. E, bence Crow'la devam edelim arkadaşlar ya. Crow daha iyi. Hemen başlayalım şöyle. Ya yine mi satın şöhretli şey yok ya? Yani bu şey yok. Aynı anda mı maçlara giriyoruz ne ya? Allah'ım ya Rabbim. J. Bak beni deli etme. Kırarım o kafanı. Oğlum bak şu mermilerimden biri tutsun ya. Allah'ı seversiniz ya. Hop. J. Jackie. Jackie. Helal sana Jackie. Bura bura bura. Ya ondan da gol yeme ya. Kim lan o? Yok o senin doğurduğun kişiyim ta ben. Gel lan gel. Senden mi korkacağım oğlum ben? Öldün ki sen. Ölemedi. Ya bu Byron'un ki Byron'un da zehirleme gücü var ya arkadaşlar. Bu Crow'un da zehirleme gücü onun kadar olsa çok iyi olur. Ay ya internet, ay internette olur. Şimdi yaptım işte. At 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 at. Bana at. Ne atsana bana. Geri zekalı. Tamam arkadaşlar, artık bu yukarı pas atmıyoruz. Ya internet sen de bir gidip gelme Allah aşkına ya. Şöyle bir şeyimizi basalım. Bak.
Ne yine mi ya? Arkadaşlar biz niye sürekli kaybediyoruz? Bu yani ben buna da ne diyeyim arkadaşlar şimdi? Ne diyeyim yani? Hele bakın kaç kupa düşüyoruz. Yükselmekten daha çok düşüyoruz ya. Artık kızılıyor mu bu Brawl Stars'a ya? Bu renkler de gıcık ediyor beni zaten. Ben de bir renkle girmek istiyorum. Hank'im var mıydı cidden benim arkadaşlar? Varmış. Bu renkler beni gıcık etmeye başladı arkadaşlar ya. Bu ne ya? Bu ulti var ya. Sanki sonsuz da hep sürekli basıyor böyle tarama tüfek gibi dıt diye. Aha şimdi ayvayı yuttunuz işte. Geylikler. Gelin lan. Ben atarım oğlum onu. Adam, adam sen ben atarım onu. Bıra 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 bıra. Hemen şöyle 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 şöyle. Hoppala. Sana atacağımı mı düşünüyorsun lan? Ben artık kimseye pas atmam koçum. Ben öyle şey değilim. Evet arkadaşlar maçımızı da kazandık. Bence Hank'le devam edelim. Hank bizim kaderimizde varmış. Oli sen gibiyim deme. Sen hiçbir şeye yaramıyorsun. Oli gibiyim deme Oli. Bak böyle bekliyorsun giriyorsun sonra. Oh. Oli de girmedi arkadaşlar. Tek kaldım. Haydi eyvallah. Arkadaşlar olmazsa bu videodan sonra belki Shadow Fight iki videosu çekebilirim. Neyse. Oo, Lola'nın bu kostümü önceden gelmişti ama bence kaldırıldı şimdi. Ben böyle dursam. Böyle. Oğlum haydi sana böyle tak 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 gelin. Tak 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 tak. Böyle taklattırırsınız işte size. Hemen böyle golümüzü atmaya gidelim, atalım atalım. Ondan sonra mı korkacağım?
Ve ikinci golümüzü de attık arkadaşlar. Bu yıldız oyuncu olmuş. Bunu tekrar edelim. Tekrardan girelim arkadaşlar maçımıza. Bu sefer çok iyi kupa kasacağımıza ben çok iyi inanıyorum arkadaşlar. Çok iyi, hem de çok iyi inanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada ben Antalya'dayım. Antalya'da yaşıyorum. Bunu da ee, soran varsa cevaplayayım. Oo, kim varmış kim? Oğlum ben senden mi korkacağım? Ben senden güçlülerle savaştım koçum. Ama şimdi bundan korkabilirim işte. Ya bir kere de gol olsun ya. Ya bir kere de gol olsun Allah aşkına ya. Neyse o da gol olma. Sono El Primo. El Proino. Primo sandım arkadaşlar. Proino çıktı lan. Ben aldım attım. Attık da attık sana ben atacağım sanıyorsun ha. İşte böyle gol yersiniz koçum bizden. Hemen şunu da tebrik edelim. Şöyle maçımıza tekrardan gelelim arkadaşlar. Bayağı iyi kasıyoruz lan bu sefer. Hemen. Oy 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 oy. Maçtan sonra ben bu bizim takımdaki iki kişiye istek atacağım. Arkadaşlık isteği. Oğlum korkuyor musun lan sen? Haydi böyle. Attık. Haydi bakalım gelin. Baloncuğuma sığının. Ölün. Baloncuğumda ölün. Baloncuğum benim çok tatlı bir baloncuk. Ona kimse inanmaz. Ama yani zombi yeşili gibi atmayın şunu arkadaşım ya. Hemen şunlara isteğimizi atalım arkadaşlar. Arkadaşlık isteği. Şuna da arkadaşlık isteği atalım arkadaşlar. Hemen son bir maçımıza daha girelim. Sonra çıkalım arkadaşlar. Başka karaktere geçelim. Sonra iki maçta oynayıp o karakteri bitirelim videomuzu arkadaşlar. Oo, bu sefer yine karşı biraz güçlü olabilir ama o Angelo var ya, o Angelo, ben onu ölmeyeceğim bu sefer. Hadi öldürün lan onları. Öldürmeyenin ağzına Miko senin atlayacağın yere ben. Üf ya. Arkadaşlar bizim okulda çok küfrettikleri için alışmışım bir de. Hoppala. Arkadaş sen bizi ne sanıyorsunuz?
Hadi o golü yeme. O golü yeme. O golü yeme. Miço atlayacağın yere ben ya. Oğlum ne oldu lan, korkuyorsunuz mu lan? Miço öleceksin ki ondan. Bak. Böyle tekli aldı oğlum seni. Ve bunda da kaybettik arkadaşlar. Nedense her maçımızda da kaybediyoruz. Neyse bu sefer çıkalım arkadaşlar. Kaç kupa kasmışız? Oo. Şöyle şöyle şöyle. Ya tekli ya. Çılgın acı. Kime geliyor arkadaşlar? Kime? Kime? Piper. Şöyle hemen şeyimizi de açalım. Oha kırk beş kupa. Ve arkadaşlar on dokuz bin kupamız hayırlı olsun. Bir tane arkadaşım vardı, ona geçmek istiyorum. Geçtim mi acaba? seksen bir kupa. Müş arkadaşım. O zaman biz de bunu seksen bir kupa yaparız arkadaşlar. Bu sefer başka bir şeyde oynayak arkadaşlar. Knockout'a girek bu sefer. Ben burada Piper'la oynayacağım. Piper'ımız burada. Ben Piper'a bu kostümü almayı düşünüyorum arkadaşlar. Ya bunu ya da bunu. Neyse gelin arkadaşlar. Bunda da iki maç oynayıp çıkalım. Bakalım. Oo, kimler varmış kimler? Tick varmış. Meeple varmış. Dynamike varmış. Albay Ruff varmış. Bak oğlum mermilerimi tutturmayayım falan deme. Yaparım. Tick. Öldür lan onu. Öldürmezsen adam değilsin lan. Oldur lan onu. Oldur. Hadi bizim daha home. Oldurun lan onu. Oldurun. Oldurun onu. Oldurun. Tabi öldüremeyecekleri kesin. Belliydi arkadaşlar. Bak. Arkadaşlar küfür edebilir miyim ya? Vallahi bazen bir şey atıyorlar arkadaşlar. Ya Dynamike seni atacağın yere ben. Arkadaşlar bu sefer küfür ediyorum. Dynamike seni atacağın yere ben sıçayım ya. Takım bak bu sefer kaybedelim ben ya. Diyecek sen de kaybettik yüzde yüz belli yine.
Arkadan geliyor lan. Dikkat et. Ölecek arkadaşlar. Belliydi. Bak ağzını. Allah'ım ya Rabbim, tövbe tövbe ya. Ben tek bir oda oynayacağım lan. Sizden bir hayır gelmiyor zaten. Hemen bakalım. O kim varmış? Janet varmış. B varmış. El Primo varmış. mister P varmış. Ee, Grom varmış. Brawl Stars toplanmış bildin arkadaşlar. Oğlum beni alabileceğini mi sanıyorsun sen mister? Ya Allah'ım tövbe tövbe ya. Ya küfredeceğim illa ya. Bırak. Ya tutturamadık. Buraya gelen olursa. Arkadaşlar ee, ya ulti niye ben boşa basıyorum ya? Git lan. Vallahi yaparım ağzına. Ya ben bu al ya üf ya. Sıçayım ben bu işe ya. Sıçayım ya. Sıçayım. Allah'ım tövbe tövbe ya. İlla küfrettireceksiniz beni. Bak. Allah tövbe ya. Ben çok sinirlendim arkadaşlar. Ben bu Piper'la burada bir maç bile kazanmadan gitmem. Savaş topuna girdi bu gerizekalı telefon yine ya. Arkadaşlar küfrettiğim için özür dilerim ama gerekli de bunlar yoksa akıllanmıyor. Bakalım. Oğlum hayırdır size? Bebek. Bebek. Bamsı bebek. Ama ben ona dokunmuştum. Kim o ateş eden öyle? Şey mi? Ha, Colt'muş.
Topu ben aldım gidiyorum. Hemen şöyle. Bak. Ya biz ne gol yiyeceğiz belli arkadaşlar ya. Bu mister P bir şey yapamaz. Oha. Gel olsa. Senden mi korkacağım lan ben? Oy. Çok iyi zıpladık arkadaşlar. Tam bir maymun gibi. Hemen Colt alırsan onu. Colt niye öldün? Hemen şöyle. Şöyle arkadaşlar hemen şunu da öldürsek. Tam isabet. Oy. Attık ki. Ya bu nasıl ben... İşte adam dediğim böyle olur arkadaşlar. Bu Colt tam bir adam arkadaşlar. Ben nedense ultiyi yanlış bastım. Colt ne olur ben bir kere atayım ya. Hemen şöyle şeyimizi de bastık arkadaşlar. Emojimizi. Şöyle hemen çıkalım. Şöyle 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 şöyle. O iki iki. Ne geliyor buradan? Ha, ilk önce acıyı açıyor. Ne geliyor acıdan? Gasa. Bakalım. Hemen şurada ne gelmiş? Bu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Diğer videolarda da dediğim gibi on on beş abone veya bir ay içinde daha yeni oyuncular gelebilir. Ee, yani kanalıma abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.